Tabii öncelikle bir öğrenci kenti olan Denizli'mizde EGEKAF'la Cumhurbaşkanlığımızın destekleriyle Pamukkale Üniversitemizin liderliğinde gerçekleştirilen bu İnsan Kaynakları Forumu ülkemiz ve milletimiz için gelecekle ilgili gençlerimizin kariyer planlamaları yapmaları açısından çok önemli, çok kıymetli. Tabii her şeyden önce böyle bir konferansın, böyle bir çalışmanın yapılıyor olmasının en önemli göstergelerinden ve katkılarından birisi de konunun uzmanı olan, her alanda rehberlik ve başarılarıyla, kabiliyetleriyle ülkemizde ün yapmış kıymetli akademisyenlerimizin, siyasetçilerimizin, bilim adamlarımızın ve kariyer sahibi Türkiye'de malum ve meşhur büyüklerimizin gençlerimiz tarafından takip ediliyor olması bizim için çok kıymetli. Biz gençliğimize yapılan yatırımın en büyük yatırım olduğunu düşünüyoruz. Çünkü gelecek gençlerimizindir. Gençlerimizi ne kadar güzel, ne kadar başarılı bir akademik ortamda yetiştirebiliyorsak, sanatta, bilimde, kültürde, sporda onların önünü ne kadar açabiliyorsak, gelecekte dünya ile yapılacak rekabette lider ülkelerden birisi olacağımıza yürekten inanıyoruz. Ben başta rektörümüz Ahmet Kutluhan'a ve ekibine, gençlerimize, sürece katkı veren başta Cumhurbaşkanlığımız olmak üzere konuşmacılarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyor. Nice buluşmalarda, nice çalışmalarda bir arada olmayı temenni ediyorum.